Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Sorumuz son derece güzel bir soru. Dönüp baktığınız zaman sanki bir dairesel permütasyon gibi gözükse de bir dairesel permütasyon değil arkadaşlar. Bir kombinasyon sorusu gibi gözükse de seçme seçilme gibi kavram var. Tam bir kombinasyon sorusu değil. Bu işin içerisinde hem toplamanın hem çarpmanın temel yasası da var. Dolayısıyla son derece güzel bir soru. Bu sorunun da ayrıntılarını görebilmek için hemen çözüme geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 25 öğrenciden 3'ünü seçeceğimi biliyorum. O zaman bunların hepsinin dairesel masa etrafında da oturduklarını biliyorum arkadaşlar. Bir dairesel masa çizeyim. Dairesel masada bu 25 kişiye numaralandırayım. İşte birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi. Ta ki bu numaralandırma arkadaşlar nedir? 24. kişi, 25. kişiye kadar devam etsin. Şimdi ben arkadaşlar bu numaralandırılmış vatandaşlardan öncelikle birini seçerek başlamalıyım. Bu hangi numaralı oyuncu olursa olsun, hangi numaralı vatandaş olursa olsun, hangi numaralı öğrenci olursa olsun fark etmez. Ben bir numarayla başlıyorum. Bakın bir numaralı vatandaşı seçtiysem arkadaşlar bunun devamındaki 2 numarayı seçemem. 3 numarayı seçemem. 4 numarayı seçemem. 5 numarayı seçemem. 6 numarayı ne yapamam arkadaşlar? Seçemem. Niye seçemem? Çünkü bir sonraki seçeceğim öğrenciyle arasında ne olmak zorunda arkadaşlar? En az 5 kişi olmak zorunda. O zaman ben birinci elemanı seçtiysem bir sonrakinde seçsem seçsem en erken kimi seçebilirim? 7.'yi seçerim, 8.'yi seçerim ama 7.'den önce kimseyi seçemem. Yine aynı şekilde bakın bir numaralı vatandaşın önündeki 25 numara, 24 numara, 23 numaraya dikkat edin arkadaşlar. Üçüncüyü seçtiğim zaman buralardaki vatandaşlardan herhangi birini seçemem. Neden seçemem? Dikkat edin, ön tarafa şu şekilde yatay olarak yazayım. 25.'yi seçemem. 24.'yü seçemem. 23.'yü, 22.'yi, 21.'yi seçemem. Çünkü üçüncü olacak vatandaşla birinci olarak seçtiğim vatandaş arasında da yine en az 5 kişi olmak zorunda. Yani üçüncü seçeceğim adam olsa olsa en baba yiğit 20. olabilir arkadaşlar. Eğer ben tabii birinciyi seçtiysem. Şimdi arkadaşlar bu olayı şöyle bir düzene sokalım. Ben birinciyi seçtiysem, devamında yedinciyi seçtiysem arkadaşlar, yedinciden sonrakine dikkat edelim. Yedinciyi seçtim, sekizinciyi seçemem.
Dokuzuncuyu seçemem. 10'uncuyu seçemem. 11.'yi, 12.'yi seçemem. Yani 1 ile 7'yi seçtiysem devamında en güzel seçebileceğim rakam kim olacak? Yani üçüncü için 13 olacak. Ya da birinci, yedinciyi seçtiysem 14 olacak. Birinci, yedinciyi seçtiysem 15 olacak. Ta ki bu birinciyi seçtiysem, yedinciyi seçtiysem 20.ye kadar devam edecek. Bakın bu durumda eğer ben birinciyi devamında yedinciyi seçmişsem bu durum için üçüncüyü seçebileceğim nedir arkadaşlar? 13.'den 20.ye toplam 8 tane durum oluşur. Yani 8 farklı durum bunun için. Fakat ben kalkıp da arkadaşlar birinciyi seçtiysem, devamında 8.'yi seçtiysem bu sefer 14.'den başlayacak 3. eleman ta ki 20. elemana kadar gene olacak. Fakat bu ne oluşturacak? 7 durum oluşturacak. Peki o zaman ben bunları bir gruplandırayım arkadaşlar. Eğer ben birinciyi, yedinciyi seçtiysem 8 durum oluşuyor. Eğer ben birinciyi, devamında 8.'yi seçtiysem üçüncüyü seçebileceğim 7 durum oluşuyor. Ben birinciyi seçtim, dokuzuncuyu seçtiysem 6 durum oluşuyor. Ve bu ta ki bir durum oluşan yere kadar devam edecek. Peki bir durum oluşan durum nedir? Birinciyi seçtim. Devamında 14.'yü seçtiysem ne olacak arkadaşlar? Üçüncü eleman olarak sadece 20.yi seçebilirim. Onun için de bir durum olacak. Peki ben ne yapıyorum? Bunları bir topluyorum arkadaşlar. Eğer ben birinciyi seçtiysem, seçtiklerimden biri birinci ise bu durumda oluşturabileceğim nedir arkadaşlar? 1 artı 2 artı nokta nokta ta ki 8'e kadar 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 durum oluşacak. Fakat şunu dediğinizi duyabiliyorum. Hocam biz birinciyi seçtik de bu gösterdiğiniz durumların içerisinde hiç ikinci, üçüncü elemanı seçen ya da dördüncü, beşinci elemanı seçen durum oluşmadı. Evet haklısınız. O zaman şöyle diyeceğiz. Biz birinci elemanı seçtiysek 36 durum oluştu. Bu sefer bu 25 elemanın her biri için 36 durum oluşacağını görebilmemiz gerekiyor. O zaman 36 çarpı 25, bu da nedir arkadaşlar? 900 durum oluştu. Fakat bu sefer de şöyle bir sıkıntı var. Ben birinciyi seçtiğimde arkadaşlar hangi numaralı olursa olsun bu. Ben buradaki birinci diye numaralandırdım değil. O numaralandırdıklarından hangisini birinci olarak seçtiysem Oluşan durumlar ikinciyi başlangıç olarak seçtiysem oluşacak durumlar ve üçüncüyü ilk adam olarak seçtiğimde oluşacak durumlar hep birbirinin aynı olduğu durumlar olacak. Yani üçünde de aynı durumu tekrarlamış olacağım. Bu 900 durumun demek ki 3'te 1'i kadar ne olacaktır arkadaşlar? Ancak seçim yapabilecektir. Yani aradığım cevap ne olmalıdır? 300 olmalıdır. Arkadaşlar, sağlıkla kalın, keyifle kalın, ayrıntılardan geri kalmamak için, zirvedekilerin gerisinde kalmamak için kanalda kalın. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse bildirimlerinizi açık tutun. Farklı soruların adresi artık burası. Hep birlikte bu kanalı ne yapacağız? Farklı kılacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.